Merhaba PUBG Mobile severler. Bedava kristaller ve kalıcı set arkadaşlar. Şu sağ taraftan giriş kutusuna giriyoruz. Bu sol tarafta görevler var, görüyorsunuz. Onları ben tamamladım. Oradan görevlerin hepsini okeyliyorsunuz. Aşağıda zaten hepsini al var basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı puanı birikmiş. Şimdi burada seti ve kristalleri nasıl alıyoruz? Şöyle gidelim. Görüyorsunuz bu tarafta hepsinin altında hediyeler, kristaller ve harcanacak UC'ler falan var. En sona gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bir kalıcı bir set var. 44 tane kristal var. Ve bunu almak için de 500 UC lazım arkadaşlar. Yani 500 UC gitmiyor. 500 UC'niz hesapta olması lazım. Direkt bunu aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan bastığınızda tamam diyorsunuz. Tamam dediğinizde görüyorsunuz 500 UC'niz geri iade oluyor. 44 tane bedava kristal alıyorsunuz ve arkadaşlar ne setiymiş bakalım. Fjord Savaşçı seti direkt hanemize yazılıyor. Bedava hepsi, görüyorsunuz, sadece hesapta 500 UC olmalı. Bakalım kıyafetimize, üstümüzde nasıl duruyor. Evet, burada kaskı da çıkartalım bence. Yani kask değil mi? Böyle kaskla tam orijinal anlaşılmıyor. Şöyle geldik. Kaskı çıkartalım. Evet, görüyorsunuz bedava set gayet iyi duruyor. Set olmayanlar hayırlı olsun.